Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Granny Love Story'e göz atıyoruz. Devamı için sizden 5000 beğeni beklemiştim ve 5100 beğeni atmışsınız arkadaşlar. Canımsınız, ben de söz verdiğim gibi bu modun devamını getiriyorum. Bugün hep birlikte bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz burada Granny'nin aşk hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Dede burada psikopata bağlıyor ve dede Granny ile aşk yaşayan Nosferatu'yu arkadaşlar saldırıyor. Öyle bir olaylar yaşamıştık. Bakalım bu bölümde neler olacak? Oyunun sonunu getirebilecek miyiz? Bayağı bir tüyo da vermişsiniz. Onların hepsini bu videoda yapmaya çalışacağım. Şimdi hocam normalde oynuyoruz, tamam mı? Bakalım neler olacak. 3 tane dekorasyon bulacağız arkadaşlar Nosferatu için. Onların hepsini masa bölgesinde toplayacağız arkadaşlar. Bunlardan biri işte helikopter, Granny'nin günlüğü, sanırsam dedenin vazosu arkadaşlar. Bunları bir alacağız. Bunları aldıktan sonra Granny 3. günde bizim dostumuz oluyor. Granny bizi ellemiyor arkadaşlar. Granny kesinlikle bizi saldırmıyor. Ama dede ultra gücüyle bizi yakalamaya çalışıyor. Olaylar böyle. Yani Granny ile dede ne ara bu hale geldiler? Granny dedeyi aldattı mı? İşte tüm bilgileri şimdi birazdan öğreneceğiz. Geldik yine. Bu arada arkadaşlar serinin devamı için yine sizden 5000 beğeni bekliyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle bir olay varmış. Bana bunu söylemişsiniz arkadaşlar. Bak şimdi şurada vazo var ya. Bu vazoyu nasıl alıyormuşuz biliyor musunuz mu? Şunu kullanacağız. Bak. Aa, anahtar buldum la. Önce bunu kullanacağız. Şimdi daha sonra Granny buraya geliyormuş. Buraya o yüzden yapmışlar bu arada. Granny buradan geçişini göreceğiz. Oha, suda gidiyor lan Granny. Oha, ne alaka? O vazoyu buraya getirecek mi onu bilmiyorum. Vazoyu düşürdü. Tekrar şeye getirecek mi? Asıl soru o. Granny bizim dostumuz olmadan önce dede yok evde arkadaşlar. O yüzden böyle rahat rahat gezebilirim evde. Ama 3. günden sonra dede geri dönüyor arkadaşlar. Aa, ilk şeyimizi bulduk. Nice. Güzel. Çok hızlı bulduk ya bu sefer. İlk bulmamız gereken eşyalardan bir tanesini bulduk. Burada helikopter kullanımı kılavuzu var. Burada ne var? Her yere bakacağız ki. Ona göre işlem yapalım. Merhaba Nosferatu kardeş. Ne yapıyorsun lan? Bu da anahtar koruyor reis. Şimdi o anahtarı nasıl alacağımı da söylemişsiniz. Çocuk için kullandığımız bir et parçası vardı ya. O et parçasını buna atarsak yine bırakıyormuş. Yani bunun için et bulacağız arkadaşlar. Ha, burayı açmak için wrench gerekiyor. Oyun çok detaylı bu arada. Gerçekten çok iyi yapmış oyunu. Granny'slere şey koymayı unutma dedi. Bak burada el bombası ile alakalı bir şey var. Beni görmedi. Ben de onu görmedim. Çaktırmayın arkadaşlar. Hislerimiz karşılıklı. Ha, burası açıktı. Bizim levye bulmamız lazım. Bu oyunun en önemli olaylarından biri levye. Çünkü levye açılması gereken çok fazla yer var. Ondan sonra padlock'u bulacağız. Burada başka bir şey yok gibi gibi.
Bu adam bayağı güzel saklıyor eşyaları. O yüzden dikkatlice araştıracağız. Mutfakta olabilir bu arada et. Ben mutfakta olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ben yukarı çıkıyorum. Bunlar yukarı çıkamıyordu değil mi? Galiba yukarı çıkamıyorlar. Buradan elektriği kesmemiz gerekiyor oraya geçebilmemiz için. Burası direkt açılı. Aa, Attic Key. Aa, Attic Key de Nosferatu'du. Yani her türlü bunu ben buraya atıyorum. Allah! Ya! Arkadaşlar. Unuttum. O kadar çok alışmışım ki oradaki havalandırma kanalından aşağı ineyim dedim. Orada elektrik olduğunu unuttum ya. Abi çok hızlı day 2 yaşadık ama. Bu işi iyi olmadı. Neyse şimdi değil 3. günde dede gelecek. Şimdi öncelikle ben buraya girmedim. Doğru. Şimdi burada arkadaşlar ne bulacağız bilmiyorum ama şöyle bir araştıralım. Bu labirentten bir şey çıkabilir. Ne çıkacak? Göreceğiz. Buradan gidiyor. Burası çıkmaz. Bana ver bir şey abim. Aha. Special key verdi. Tamam, başka da bir şey çıkmaz herhalde. Burada bir tane eşya çık. Bayağı güzel yapmış puzzle'ları. Önce gel abi. Bura değil, şura. Aç. Ne çıktı abi? Abi bir şey vermemesi normal bir... Ha. Tamam, bir an korktum. Hiçbir şey çıkmayınca. Biz bence önce bir Granny'yi buraya çekelim değil mi? Vazoyu getirdi mi Granny? Heh, vazoyu getirmiş. Sesi bıraktım arkadaşlar. Şimdi helikopter oyuncağını bulmamız lazım. Hemen yukarı çıkıp elektriği falan keseceğim. Çık dışarıya oynayalım. Geldi. Geldi. Granny suda gidiyor. Bye bye Granny. Tamam, biraz zaman kazandık. Hemen yukarı. Go go go. Kapıları da kapatalım da bunları açarken de birazcık daha bekliyor. Zaman kazanalım. Şimdi önce elektrik hocam. Elektriği bir halledelim. Tamam. Elektrik GG. Mutfağa baksaydım. Niye mutfağa bakmadım? Neyse. Salla şimdilik. Oğlum bir şey diyeceğim. Ha. Niye bir şey çıkmıyor diyecektim. Bulduk. Bunu buraya atayım. Tamam. Bu önemliydi. Wrench'i bulduk. Aşağı kutuyu da açalım hızlıca. Wrench orada. Aşağıdaki kutudan ne çıkacak görelim. Boş. Bu Granny buraya mı geldi? Oğlum sen daha gelmedin mi Granny?
Oğlum kaç saattir aşağıda dolanıyor bu? Ne, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi ben yine Granny'yi aşağı çekeyim. Aha, eti bulduk. Levyeyi attım ama o yine işimize yarayacak. Şimdilik dursun. Ben şu eti arkadaşlar Nosferatu'ya götüreceğim. Şu sesi bir daha verelim. Granny yine gelsin. Bu Granny'yi burada bayağı iyi oyalıyor. Sonra bize silah lazım. Silah bulmamız lazım. Gidiyor. Sonra vazoyu alacağız. Helikopter oyuncağını bulacağız. Daha çok işimiz var. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Ya Granny ile dedenin arasını düzelteceğiz diye neler yapıyoruz ya. Aslında bence düzelmez. Nosferatu'yla aldatıyor. Çok enteresan. Al bunu. Teşekkürler. Eti seviyor Nosferatu. Atik anahtarını bulduk. Hemen yukarı açıyoruz. Yukarı. Yukarı. Tamam. Şimdi bunu getir. Bunu aç. Aha. Sanki bug'a girecek diye çok korktum. Neyse ki kapandı. Burayı da arkadaşlar padlock'la açtığımız dolabı açtıktan sonra bir tuş varmış. O tuşa basarak açıyormuşuz. Onu söylemişsiniz. Ona da bakacağız. Burada da bir tane şeyle tahta var. Tahta büyük ihtimalle helikopter oradan çıkacak. Bakayım. Aynen. Mini helikopter orada. Tamam. Nosferatu'nun istediği tüm parçaları şu anda toplamış bulunmaktayız arkadaşlar. İyi oldu bu. Şimdi benim acilen crowbar almam lazım. Acilen ama. En acilinden crowbar. Crowbar. Benzini bulduk. Botla kaçılıyor galiba bu oyunda sadece. Aa, o ses çıkardım. Granny gördü beni. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Granny bir gün sonra seninle dost olacağız. Merak etme. Evet arkadaşlar, şimdi Levi'yi alıyoruz. Levi'yi. Şimdi önce saati açalım. Ondan sonra helikopteri açalım. Önce saat. Saat. Saatten weapon key çıktı. Güzel. Kullanacağız. Şimdi yukarı gidiyorum. Bundan sonra artık levye ile işim kalmayacak diye düşünüyorum. Wrench'i bulmuştuk. Wrench'i de şuraya açalım. Bakalım oradan ne çıkacak. Wrench de önemli bizim için.
Tamam, mini helikopterimiz bizde arkadaşlar. <laughs> Sanki helikoptere kullanamıyor gibi. Çocuk helikopter helikopter. Şimdi sadece buraya vazo kaldı. Onun dışında başka bir şey yapmamız gerekiyor mu? Gerekmiyor galiba. Wrench alacağız. Wrench de hemen şuradaydı. Getir abi wrench'i. Şurayı aç. Go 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 go. Ses çıkardık. Sonra burası nasıl açılıyor bilmiyorum. Ama ben açtım açtım. Ben görevimi yaptım. Teşekkürler. Wrench'i buraya at. Biliyorsunuz burada bahçeye çıkış yeri yok arkadaşlar. Kapı kapalı. O yukarıdaki helikopter yeri bahçeye çıkıyormuş. O yüzden wrench'i oraya attım. Ve bu Granny bize kapan fırlatıyor arkadaşlar. Granny kapan fırlatmayınız. Teşekkürler. Kapan bedava galiba. Yani piyasada kapan çok ucuz diye reis atıyor. Değil mi? Şimdi vazoya yapacağız. Vazo. Vazoyu götüreyim hemen. <laughs> Granny artık ayar oldu. Artık şuradan ses gelmesin diyor. Galiba dolap var arkadaşlar. Dolabı tünelin sonuna koymuş. Bunu bilerek yaptı büyük ihtimalle oyun yapımcısı. Birazcık zaman kazanmak için oyunda. Güzel olmuş yani. Şimdi Granny ölürsek sıkıntı yaşarız. Tamam, şimdi ne yapmadık düşünelim. Benzin burada. Ben buraya bakmadım. Doğru lan. Bir şey de çıkmadı yani. İlla bakmama da gerek yokmuş. Okey. Ha. Ha? Duct tape çıktı. Duct tape'le ben ne yapacağım? Helikopter. Bunu algılayamadım açıkçası. Neyse. Şimdi Weapon key'i bulduk biz. Ama silah aşağıdaydı. Doğru. Tamam. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Silah anahtarı. Aç. Ama helikopter kullanımının kılavuzu veriyor bu. Benim bu değil. Benim silaha ihtiyacım var. Silah olmazsa ben de yokum abim. Bizim gerçekten silah bulmamız lazım. Ve şakasız silah yok. Şimdi Granny ile dost olalım mı? Vakti geldi mi bilmiyorum ama. Padlock'u daha bulamadık. Padlock eksik. Şimdi ben Granny'yi tekrar göndereyim arkadaşlar. Bir durum değerlendirmesi yapalım. Evi birazcık daha bakayım. Eğer yoksa Olayları bir başlatalım bence, değil mi? Bence de. Şimdi bot için direksiyon lazım. Benzini bulduk. Spark plug bulamadık. Ve bot anahtarına ihtiyacımız var. Helikopterle de kaçabilirim aslında da. Helikopter anahtarı yok galiba oyunda. O biraz şüpheli. Şimdi bizim gerçekten eksik parçalarımız var. Padlock önemli. Padlock'umuz yok. Silah soru işareti. Silahımız yok. Silah acaba dede mi veriyor? İşte onu tam net bilmediğim için. Bahçeye çıkamıyoruz zaten. Benzin burada. Ya abim ses verdik ya. Neyse ben bunu... Aha. Padlock burada hocam. Silah lazım bana. Biz burayı nasıl açacağız? Şimdi silahımız yok. Silah olmayınca buraya da giremem. Buraya giremezsem Cutting Pliers'ı da kullanamam. Silahımız olmadan şurayı da açamam. Burada bir yer var. Onun için silah... Aa! Helikopter anahtarı. Şu an helikopterle de kaçıp... Bir dakika lan. Bir şey değil mi? Biz şu anda helikopterle kaçabiliyoruz he.
You want to play hide and seek?
Şakasız şu anda helikopter kaçışı yapabiliyorum ama ben helikopter kaçışı yapmak istemiyorum ya. Kısacası. Yani bunu yaparsam bir anlamı kalmaz. Yine de bırakalım. Son çare helikopter olsun arkadaşlar. Bana şimdi silah lazım. Bana silah bulun abi. Bizim silah bulmamız lazım. Bulamazsak Granny'e kafa atıyorum arkadaşlar. Şu yeşil şey ne ya? Neyse. Granny'e kafa atıyorum. Sonra 3. gün dedeyle kapışıyoruz. Burada da bir şey yok. Ya tamam ya, benim büyük ihtimalle Granny'e ölmem lazım. Çünkü başka bir şey var mı? Yok. Her yere baktık ya. Şu an bir şey olsaydı çıkardı herhalde. Tamam. Şimdi oyun başlıyor arkadaşlar. Burada Granny artık bizim dostumuz. Dede bizim düşmanımız oldu şu anda arkadaşlar. Day 3. Şimdi ben silahı nasıl bulacağım ya? Acaba şey mi yok? Aa, gün 3'te olmadı. Biz yanlış bir şey mi yaptık? Yanlış bir şey yapma ihtimalim. Yüzde kaç? Şu an olmadı arkadaşlar. Allah Allah. Ama kesinlikle ve kesinlikle şey yapamıyorum. Aa, Grandpa bize mesaj bırakmış arkadaşlar. Diyor ki ayı tuzaklarımı eski elbisenin içinde bıraktım. O yüzden lütfen yıkama. Çünkü paslanırlar. Seni seviyorum dede. Şaka mı? Dede Granny'e şöyle güzel notlar bırakmış. Vay arkadaş ya.
Oo dede. Dede gelmiş. Biz bir şey yanlış yaptık bu arada. Ha, ben tüm 3 parçayı verdim diye dedenin iyi hale geldi. Dedenin iyi hale geldi. Normalde dedenin sinirli halini bekliyor. Şu anda biz oyunun tam tersini yaptık arkadaşlar. Şimdi anlaşıldı. E peki Granny? Granny hala benim düşmanım mı? Galiba düşmanım arkadaşlar. Niye böyle oldu ya? Ya dedenin şunu mu görmesi gerekiyordu yani? Bu da var ya, eti çok seviyor baksanıza. Hayda. Granny yine, bunların ikisi bir olmuş. İkisini yanlışlıkla barıştırdım arkadaşlar ya. Benim barıştırmamam gerekiyormuş. Benim bunun ikisinin arasına girip küstürmem gerekiyordu.
I see you.
Çok yanlış yaptık ya. Üzgünüm ya. Vallahi istemeden aranızı düzelttim. Vallahi bak. Dede nerede? Dede de çok yakışıklı olmuş, gördünüz mü? Ne yapıyor? Tatile mi çıkacaksınız? Bu arada bayağı iyi oynadık da. Şimdi silahın çıkmaması beni çok negatif etki verdi arkadaşlar. Bakın burada şey var. Bunun üstünde door handle var fark ettiyseniz. Onu taşıyor. Ama yok. Olmadı. Yanlışlıkla arkadaşlar ikisini barıştırdık. Yani istemeden bunu nasıl yaptım bilmiyorum yani. Ama istemeden yaptım açıkçası. <laughs> Daha farklı şeyler beklerken ikisini barıştırdım ya. Demek ki 3 parçayı bir anda vermeyeceğiz. İkinci günden sonra sinirlendikten sonra açacağız orayı. Çok saçma olmuş. Hani geri alma şeyimiz yok. Gel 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 gel. Ya sen benim dostumdun Granny. Sen benim dostumdun. Gel gel. Hemen bir game over alalım. Haydi. Tiplere bak abi. Dede de şeye bak, pırlanta yüzük var lan. Granny'e evlenme teklifi mi etti yoksa? Galiba Granny'e evlenme teklifi etmiş arkadaşlar. Tek taşını gördünüz mü dedenin? Cebinde tek taşı vardı. Yani istemeden gerçekten gittim ikisinin arasını düzelttim. O zaman bu bölümlük böyle olsun. Bir bölüm daha çekeceğim. O bölümde de ikisinin arasını bozacağız. Ve sonrasında dedenin o delirmiş halinin sonunu getireceğim size arkadaşlar. Ama bu bölümde dediğim gibi yanlışlıkla yaptım. Açık ve net söyleyecek olursam. Gerçekten yanlışlıkla yaptım. Bu arada ben helikopterle kaçabiliyordum. Niye kaçmadım lan? Hayda.
Vallahi helikopterle kaçabiliyorduk, neyse. Yapacak bir şey yok. Dede ile Nini'yi barıştırıp evliliklerini tekrardan tazeledik arkadaşlar. Sonraki bölümde aralarını bozacağız ve sonrasında neler <laughs> olacağı belirsiz. O yüzden bu bölüm için sizden 5000 beğeni bekliyorum. Bak 5000 beğeni geldiği anda arkadaşlar ikisinin arasındaki bozuşma olayını yapacağım. Açıklama linkini de bırakıyorum. Siz de oradan oyunu deneyebilirsiniz. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.